Önce bir hayaldi, sonra fikre dönüştü. Fikir filizlendi, metale kavuştu. Türkiye'nin enerjisi ona da hayat verdi, TOGG oluştu. Türkiye'nin otomobili TOGG artık yollarda. Kimilerine göre bir otomobil, kimilerine göre ise Türkiye'nin makus talihini yenmek için verdiği mücadelenin en ihtişamlı göstergelerinden biri.
Türkiye'nin yüz akı. Yapılamaz denen şeyler artık Türkiye yapacak. Birileri rahatsız olursa olsun canım. Türkiye artık eften püften bir devlet değil. Her şeyini yapacak.
Türkiye'nin istikbali, Türkiye'yi ileriye götürük teknolojiler. Bu coğrafyada var mı olmak istiyorsak bunları zaten yapmamız lazım. Geç bile kaldı Türkiye.
Tasarımı da güzel. Yani ülkemiz için gayet iyi bir şey. Yani sevindim tabii bir Türk olarak.
Türkiye kendi otomobilini yapmayı ilk kez denemiyor aslında. Filmlere dahi konu olan senaryosu gayet acıklı bir devrim hikayemiz var. Türkiye'nin ilk otomobilinin adı Devrim'di.
Tecrübe Eskişehir plakalı iki devrim otomobili meclise giriş yaptı.
Devrim neden yolda kaldı? Görünürde benzini bittiği için. Ama aslında Türkiye'nin uçak fabrikaları uçakları toprağa neden gömüldüyse devrim de aynı sebepten yolda kaldı.
Devrim otomobilinin benzini olmadığı için yolda kalmasını projeyi boğma kampanyasına çevirenler emin olun Türkiye'nin otomobili için de aynı şeyi yapmaya çalışacaklar. Bu çalışmada kimlerden destek aldığımızın, kimleri çalıştırdığımızın da bir önemi kalmıyor. Bu konudaki kinayeler ya cehaletin, ya husumetin ya da özgüvensizliğin ürünüdür.
Zira tam bağımsız Türkiye olmadan devrim yapmak kolay değildi ve Türkiye'nin devrimini Erdoğan yapıyordu.
Bay Kemal, senin nasıl bir devrimci olduğunu bilmiyorum. Ama ben muhafazakar bir devrimciyim.
Neyse, konuyu çok dağıtmadan biz yüreğimizi pırpır ettiren TOGG'a geri dönelim. 2011 yılında dönemin Başbakanı Cumhurbaşkanı Erdoğan TÜSİAD toplantısında Türkiye'nin otomobili hayalini paylaştığında dudak bükenler çoktu.
Şu anda otomotiv sektörünün içerisinde olan işte babalar burada. Bu işi halledelim. Bir araya gelerek mi yaparsınız? Yok ben bunu kendim de yaparım mı dersiniz? Nasıl arzu edersiniz? Bu artık yapalım.
Erdoğan'ın yerli otomobil için baba yiğit arıyorum diye teklif ettiği Koç grubundan şaşırtıcı bir açıklama geldi. Yerli otomobil ticari açıdan intihar olur ifadesi herkesi şoke etti. İtiraf etmek gerekir ki otomobil alanında bir marka çıkarmak sanıldığı kadar kolay değildi. Zira 2014 yılına kadar mesele fikir bazında kaldı. Ancak Erdoğan'ın pes etmeye niyeti yoktu. İş dünyası meseleye gönülsüz yaklaşınca bu kez devreye TÜBİTAK girdi. 2015 yılında devreye TÜBİTAK sokuldu, İsveçli Saab'la işbirliğine gidildi ve 4 modelin altyapısı satın alındı. Uzun süre konuşulan bu adımdan somut bir sonuç çıkmadı. Görünmeyen bir el süreçleri sanki akamete uğratıyordu.
Başarıya giden yol çoğu zaman engellerle, mayınlarla, sabotajlarla, hatta ihanetlerle dolu. Türkiye'nin bir asra yaklaşan kalkınma mücadelesinde bunların hepsi fazlasıyla yaşanmış. Gizli bir elin müdahalesiyle hep engellenmiş.
Zaman su gibi akıyordu ve Türkiye bu süreçte vesayet odaklarıyla, terör saldırılarıyla, gezi provokasyonu, 6-8 Ekim olayları, 15 Temmuz darbesi, sınır ötesi operasyonlar ve ekonomik sarsıntılarla mücadele ediyordu.
Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Erdoğan'ı Erdoğan yapan da buydu aslında. Aynı anda birçok cephede mücadele verirken hayallerinden de vazgeçmiyordu. 2017 yılının yazında Erdoğan aradığı baba yiğitler sahneye çıktı.
Ve o dönem henüz adı konulmasa da TOGG için elini taşın altına koyacak baba yiğitler bulunmuştu. Ancak aradan geçen 2 yıl çok sancılıydı. İşler bir türlü planlandığı gibi gitmiyordu. Erdoğan tepkisinin dozunu yükseltti.
Her türlü desteği, teşviği kendilerine vermemize rağmen maalesef işi biraz hafiften alıyorlar. İstediğim şey belli. Bizi oyalamasınlar. 5 tane Türkiye'nin bu sektördeki önemli firması imzaları attı. Hadi arkadaşım, imzayı attınız, o zaman başlayın bakalım. Ya başlayacaksınız ya başlayacaksınız. Başlamadığınız takdirde hesaplaşacağız.
İşte bundan sonra işler ivmelendi ve 2 yıl sonra Türkiye elektrikli otomobil teknolojisinde ben de varım dedi. 27 Aralık 2019'da Türkiye kendi otomobiliyle tanıştı. Üstelik Türkiye bu hamleyle çağın bir adım önüne geçmişti. Elektrikli otomobil piyasası henüz doğmaya başlamışken rekabete girildi.
Ürünümüze baktığımızda 200 beygir ve 400 beygir iki alternatifimiz olacak. Arkadan itişli veya çift motor 4 çeker olarak düşünün. 200 beygirli aracımız 7.6 saniyede, 400 beygirli olan 4.8 saniyede. Aranızdaki hız severleri resmen koltuğa yapıştıracağız. 500 kilometre menzil ve hızlı şarjla 30 dakikanın altında şarj imkanı sağlıyoruz. Akıllı bağlantı, internet üzerinden güncelleme, yazılımların internet üzerinden güncellenmesi otomobilimizde standart olarak sunulacak. Ve aynı zamanda otonom sürüş seviyesi 3'e hazır bir teknolojiyle yola çıkıyoruz.
Gebze'deki Bilişim Vadisi'ndeki ön gösterimde kırmızı beyaz yerli ve milli SUV ve sedan modelleri tanıtıldı.
Ülkemizin 60 yıllık hayalini gerçekleştiren kahramanlar, unutmayın, sizler olacaksınız. Adınız tarihe geçecek. Gelecek nesiller sizin başarınızı konuşacak.
Tanıtımın hemen ardından Erdoğan direksiyondaydı. Yüreği Türkiye ile birlikte çarpanlar çok sevinçliydi. Ancak her yapılan işe bir kulp takmaya alışkın olanlar öfkeli, sitemli, biraz da sinirliydi. Kimileri egzozu yok diye tiye aldı, sileceği çalışmıyor diyenler oldu. Bunun neresi yerli ve milli diyenler de vardı, bu model çalıntı diyenler de. Hatta bunu yapamazlar diyenler dahi oldu.
Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı bu? Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Ama Türkiye kabuğunu kırıyordu. İcat çıkarma, bizden bir şey olmaz, siz SİHA yapmayın, tercümanlık yapın diyenler eski Türkiye'de kaldı.
Ülkemizin büyümesinden, güçlenmesinden, özgüveninin artmasından rahatsızlık duyanlar hemen yoğun bir karalama kampanyası başlattılar. 83 milyonun sevincine ortak olmak yerine menüsünden başlatma tuşuna kadar komik gerekçelerle projede açık aramaya çıktılar.
Yeni Türkiye'de yüreği vatanla çarpanların imzası vardı. Almanya'daki görevini bırakıp gelen CEO Gürcan Karakaş'ın gözyaşları aslında her şeyi anlatıyordu.
Herhalde bu bir gözdağı herhalde. Burada birçok araba firması var.
Hiçbir zaman için öyle bir gözdağı şeyimiz, niyetimiz olmaz. Biz sadece oyunu kurallarıyla oynamasını bildiğimizi, oyunu kurallarına göre oynadığımızı, bu oyunu kurallarına göre oynarken de çerçevenin ve bize olan desteklerin sürdüğü sürece bu işi çok daha iyi noktalara taşıyabileceğimizi söylüyoruz.
Gurur verici, yani gururun en had safhada yaşadığımız anlarda yerli otomobilimiz hayırlısıyla yollarda olacak.
İnşallah bizler de alacağız nasip olursa.
Beğendiniz mi peki?
Beğendik tabii. Cumhurbaşkanımız da buna ön ayak oldu ve Türkiye'nin bir otomobili oldu yani. Gurur duymaz mıyız?
Devrim otomobilini yiyenlerin gücü devrim otomobiline yetmeyecekti.
Son 18 senede neleri başardıysak sabotajlara, engelleme girişimlerine, tehditlere rağmen başardık. İnsanımıza tepeden bakan, ona makarnacı, kömürcü, göbeğini kaşıyan adam diyerek hakir gören faşist anlayışla çarpışarak bugünlere geldik. Hem şeytan taşladık hem de tavaf yaptık. Asla umutsuzluğa kapılmadık.
Tam bağımsız Türkiye mücadelesine inananlar kinaye yüklü eleştirilere kulak vermeden yolunda emin adımlarla yürüdü. Gemlik'teki fabrika canlı yayında gün gün büyüdü. TOGG aslında herkesin gözünün önünde yükseldi. Fabrikadan yapılan canlı yayınları 76 ülkeden 2,5 milyon kişi adım adım izledi. Ancak tüm gelişmeler şeffaf bir şekilde paylaşıldığı halde hala projeye inanmayanlar vardı.
Unutmayalım.
Başarıya giden yol çoğu zaman engellerle, mayınlarla, sabotajlarla, hatta ihanetlerle dolu. Türkiye'nin bir asra yaklaşan kalkınma mücadelesinde bunların hepsi fazlasıyla yaşanmış. Gizli bir elin müdahalesiyle hep engellenmiştir.
Ancak işi akamete uğratmak isteyenleri, için için başarısız olsun diye dilek dileyenleri TOGG yollara düşünce bir düşünce aldı. Zira artık gözün gördüğü uzak değildi. TOGG uluslararası fuarlarda, alışveriş merkezlerinde boy gösteriyor, işin uzmanlarından, milletten tam not alıyordu.
Bayağı da sağlam hızlanıyormuş ya.
Hayallerinin peşinde koşanlar, söz verip tutanların alnı aktı. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ve kurmayları, sonra 5 baba yiğit ve her santimine emek veren 1200 çalışan sözünü tutmuştu.
Türkiye'nin bir başarısı, bir aracı, bunu kullanmak istiyoruz.
Gerçekten ileri bir adım. Böyle bir araçla da denk gelmemiz, ileride sahip olmamız bizim için çok değerli.
Kapının ters açılması da benim çok hoşuma gitti. İlk herhalde bu. Ben başka bir arabada, Avrupa arabada da görmedim.
Türkiye'nin otomobili TOGG'un doğumu çok sancılı oldu. 2011'deki hayal 11 yıl sonra gerçekleşti.
Ya.
Şimdi elinizi vicdanınıza koyup kararı siz vereceksiniz. Yola çıkarken yolculuğu kimle yapmak isteyeceksiniz? Bir yanda Türkiye yüzyılı olacak bu yüzyıl diyenler, diğer yanda icat çıkarma bizden bir şey olmaz deyip eski Türkiye özlemi kuranlar var. Karar sizin elbette.